itopya nokta com'a hoş geldiniz. Bugün yanımda haftanın ürünü olan ViewSonic'in yirmi dört yirmi sekiz J oyuncu monitörü var. Kendisi ilk bakışta zaten sade ve şık yapısıyla bizi direkt kendine bağlıyor. Ama bir oyuncu monitörü için önemli olan değerler bizim için her zaman tazeleme hızı ve tepki süresi olmuştur. Bu bağlamda da yirmi dört yirmi sekiz J modelinde yüz altmış beş hertzlik bir tazeleme hızı ve sıfır nokta beş millisaniyelik aşırı düşük bir tepki süresi bulunuyor. Bu değerler bizim ne işimize yarıyor, bunu nerelerde kullanacağız diye soracak olursanız da şu an ekranda görmüş olduğunuz oyun olan Rainbow Six Siege gibi F P S oyunlarında ve hatta diğer tür oyunlarda da akıcı bir görüntü ve hızlı bir tepki elde etmiş olacaksınız. Bu sayede de şu an oyunda rakiplerinizle karşı karşıya geldiğinizde siz onlardan bir adım önde olacaksınız. Bu da sizi ileriye taşıyacak. Tabii bu akıcı görüntü ve düşük tepki sürelerinin yanı sıra her oyuncu veya normal kullanıcı doğal olarak güzel renkler, güzel ve canlı renkler görmek isteyecektir. Bunun için de bütün bu görüntüyü bize Fast I P S bir panel üzerinden veriyor. Tabii bir oyuncu monitörü dedik ama normalde oyuncu monitörlerinde görmeye çok alışık olmadığımız H D R on özelliği de bulunuyor. Bu sayede de az önce bahsettiğim I P S panel sayesinde gelen canlı ve doygun renkler daha da üst seviyeye taşınmış oluyor ve bunun yanı sıra da daha fazla kontrast ve daha fazla derinlik sağlıyor. H D R on teknolojisini oyuncu monitörlerinde çok görmeye alışık değiliz demiştik fakat oyuncu monitörlerinde genel olarak çok görmediğimiz fakat bu monitörde bulunan bir özellik daha var. Bu da A M D FreeSync Premium teknolojisinin yanı sıra VESA Adaptive Sync ve VESA Clear M R teknolojilerini de destekleyerek üçlü sertifikaya sahip olması. Bu ne işinize yarıyor? Ekranınızdaki görüntüdeki kırılmalar, bulanıklıklar ortadan kalkmış oluyor ve cam gibi güzel akıcı bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Tabii oyun oynarken bilgisayarın başında monitöre bakarak uzun saatler geçiriyoruz. Bir noktada da göz sağlığımızı düşünüyor olmamız lazım. Bu konuda da ViewSonic bizim yerimize de bunu düşünmüş ve monitörümüzde Flicker Free teknolojisiyle mavi ışık filtresi de bulunuyor. Bu da uzun oyun seanslarında bile gözlerinizin yorulmasını minimuma düşürüyor ve rahatça oyununuzun tadını çıkartmaya devam edebiliyorsunuz. Bu teknolojilerin sayesinde ortaya çıkan bütün bu görüntüyü de bize yirmi dört inçlik ekran boyutunda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D çözünürlükte veriyor. Teknik özelliklerinden bahsettiğimize göre birazcık da tasarımsal ve kullanımı kolaylaştıran özelliklerinden bahsedelim. Zaten videonun başında da söylemiştik. Sade ve şık bir tasarıma sahip, hem ekosisteminizde güzel duracak. Aliço da birazdan zaten stok görsellerini koyacaktır buraya. Oradan da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Hem de geniş görüntüleme açısı sayesinde de ekosisteminizde istediğiniz yerde rahatlıkla konumlandırabilecek ve keyfini çıkartabileceksiniz. Bu şık tasarımının yanı sıra ViewSonic V X yirmi dört yirmi sekiz J modelinde ergonomiye ve kullanım kolaylığına fazlasıyla önem göstermiş. Pivot özelliği sayesinde monitörünüzü sağa, sola, Yukarıya, aşağıya, yukarıya, istediğiniz gibi, ben oynatamasam da siz rahatlıkla oynatabileceksiniz. Bundan yana hiçbir endişeniz olmasın. Bunun yanı sıra oyununuz bitti veya yayın yapıyorsunuz ve yan monitörünüze chatinizi koyacaksınız ya da yazılımcısınız ve bir kodlama yapacaksınız. Bunun için de monitörünüzü rahatlıkla dikey hale getirip kullanmaya bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Hemen böyle geri dönelim. Ben de o esnada monitörü kapatıyorum yanlışlıkla. Çünkü neden olmasın. İşiniz bittikten sonra da eski haline döndürüp normal kullanımınıza ve oyununuza devam edebileceksiniz. Monitörünüzün ayarlarıyla da üzerindeki kumanda tuşları sayesinde rahatlıkla oynayabileceksiniz. Burada neler yapabilirsiniz? Örnek göstermek gerekirse ses düzeyini ayarlayabilirsiniz monitörünüzün veya hemen şöyle çıkalım. Ben bu konuda çok başarılı olamasam da buradan giriş seçimini ayarlayabilirsiniz. H D M I mi, Display mi kullanacaksınız? Onu ayarlayabilirsiniz. Buradan farklı oyun modları arasında geçiş yapabilirsiniz. F P S oyuncusuysanız renk paletini F P S oyunlara göre optimize eden ayarı seçebilirsiniz. Veya MOBA oynuyorsanız, roleplay oyunları oynuyorsanız ona göre de ayarlamalar yapabilirsiniz. Buradaki detay menüsünden de bütün ayarlarınızı tek tek kontrol edebileceksiniz. Bunları zaten Aliço size stoklarda da gösterecektir. Son olarak da bağlantı seçeneklerine değinecek olursam üzerinde iki adet H D M I iki nokta sıfır ve bir adet de DisplayPort bir nokta dört bulunuyor. Bunlar da rahatlıkla bağlantınızı gerçekleştirebileceksiniz. Bu haftanın ürünü ViewSonic'in V X yirmi dört yirmi sekiz J modeli oyuncu monitörüydü. Önümüzdeki hafta haftanın ürünü ne olacak? Bunu henüz bilmiyoruz. Fakat siz öğrenmek istiyorsanız bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu üründe haftanın ürünü özel fiyatıyla satın almak veya incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.